Manzaran ne kadar güzelmiş.
Fena değil işte.
Sen ne kadar tatlı bir şeysin böyle.
Tesla, gel oğlum. Aferin sana.
Adı Tesla mı?
Evet. Çok kıpır kıpırdır, hiç yerinde durmaz. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum?
Ne kadar güzel isim koymuşsun. Fotoğrafları göstereyim mi sana?
Aa göster.
Gel bakalım beğenecek misin?
Aa çok iyi. Ben bayağı fotojenikmişim ya. Olduğumun çok daha üstünde.
Yok, olduğun daha iyi.
Photoshop yok değil mi bunda?
Hayır, Photoshop yok ama bence normalde gayet iyisin.
Başlık da bayağı mükemmel hem de öyle çok daha yakından tanımadan.
Bir de yakından tanısan diyorsun yani.
Kim anlamış acaba? Ha, Cansu'nun bahsettiği kitap. Bakalım ne yazıyormuş. Kendinize ait bir hayatınızın olması önemli. Mutlaka hobileriniz olsun. Hobilerim arasında aldatılmak, terk edilmek, işten kovulmak. Olur mu?
Değişik diller öğrenin. Daha İngilizce'de how are you'dan öteye geçemedik nasıl olacaksa. Ha. Yemek. Yemek yapmayı öğrenin. Bak bu olur. Yani yemek yapamasam bile iyi ev yemeği yapan bir yerle anlaşabilirim. Yavaş. Kim bu yanda oturan saygısız ya? Hayır yani belki hastayız. Belki sevgilimizden ayrıldık, üzgünüz. Ki öyle. İnsan bir düşünür. Siz dua edin evdeki ilk gecem. Yoksa ben kapınıza gelip haddinizi bildirmeyi bilirdim. Terbiyesizler. Millet eğleniyor tabii.
Özgür. Özgür kapı çalıyor. Özgür.
Aşkım sürpriz. Sen kimsin?
Asıl sen kimsin?
Özgür'ün sevgilisiyim.
<laughs> Bence sen öyle zannediyorsun canım.
Çık git şuradan.
Hop. Nereye?
Evime. Özgür nerede?
Duşta yıkanıyor.
Git şuradan.
Ya ne yapıyorsun? Manyak manyak hareketler yapma.
Hadi, hadi çık git şuradan. Hadi canım, hadi canım çık.
Ya bırakır mısın beni? İçeride kıyafetlerim var.
Gider misin?
Bırak beni.
Ben senin kıyafetlerini getiririm.
Aa, bırakır mısın beni ya?
Hadi, hadi gider misin? Nereye? Bekle burada. Hadi canım, hadi canım, hadi canım.
Eve gideceğim tabii ki ya.
Gideceğim ben.
Bırakır mısın?
Özgür! Özgür!
Oh. Oh ne güzel. Vallahi.
Zevksiz.
Özgür! Özgür! Kapıyı aç.
Al. Al canım. Al hadi kıyafetlerini. Hadi. Bırak beni. Hadi bakalım git. Hadi git. Özgür. Özgür sen ne yaptığını zannediyorsun? Özgür neredesin? Özgür. Özgür bana bunu nasıl yaparsın ya?
Bakma!
Sakin ol.
Kimsin sen? Çık çabuk!
Sakin ol, ben yan dairede oturuyorum. Sakin ol. Cansu yok mu?
Bakma! Yine mi sen ya? Senin burada ne işin var?
Ben nasıl bir şakanın içerisindeyim ya?
Asıl ben nasıl bir şakanın içerisindeyim? Kim o ya? Ne oluyor?
Bu manyağın teki. Biz sadece bir gece birlikte olduk bununla. Kendisini sevgilim falan zannediyor bu. Yani eve geldi birden. Evde de başka kadın görünce bu delirdi. Anladın mı? Onun üzerine saldırdı falan. Şimdi benim peşimde.
Baştan söylesene, hemen kapıyı açayım.
Ha çok komiksin. Sen geçen gün evin adresini hatırlayamıyordun be. Ben sana böyle mi davrandım? Dalga mı geçtim seninle?
Evet, daha kötüsü onun yerine beni otele götürdü.
Bıraksa mıydım öyle barda seni?
Evet, en azından kimse benden faydalanmazdı.
Faydalanmak mı? Ne münasebet ya? Asıl sen benden faydalandın ya. Mağdur olan benim ya. Öptün beni ya, öptün. Üzerime saldırdın yani. Sen hatırlamıyorsun tabii o geceyi. Neler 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 yaşattın bana.
Hatırlatsana o zaman biraz, hatırlamıyorum.
Ben o geceyi ne hatırlamak istiyorum ne de hatırlatmak istiyorum. Öyleli beter bir geceydi yani.
Aman iyi be, amma vırvırlandın. Aa, yani kötü bir gün geçirmişim, kendimi biraz dağıtmışım. Ne var bunda?
Biraz mı? Biraz mı? Yani sabah teşekkür etmeyi böyle apar topar kaçmandan belliydi zaten. Yazık sana ya. Çok yazık yani. Bak gözünü seveyim, Allah'ın adını verdim ya. Niyeti bozdu bu kız, gebertecek bizi. Ne olur bir şey de şuna, yok de falan gönder ya. Çok rica ediyorum. Ne olursun bak ilişiyorum şuraya. Gönder.
Bilmiyorum, bakacağız artık. Buyurun.
Merhaba. Özgür burada mı? İçeride mi saklanıyor?
Evet.
Yani buradaydı ama kaçtı. Ben sesi duyduğumda aslında ona engel olmaya çalıştım. Çünkü bence de artık birinin ona haddini bildirmesinin zamanı gelmişti. Ay maşallah su gibisin. Bakmaya doyamıyorum. Senin gibi birine bunu yapan, yani inan bana elimde olsa onu sana seve seve veririm. Bir saniye düşünmem. Şimdi tatlım, bence sen hiç kendini daha fazla yıpratma. O birkaç gün dönmez. Hatta o galiba taşınacaktı. İfşa oldu. Herkes anladı bunun ne olduğunu. O da ben taşınayım dedi. O yüzden sen onu bence unut. Yani onun gibi haysiyetsiz, üçkağıtçı, yalancı biri için hiç değer mi kendini üzmeye? Güzelliğine yazık.
Kıyamıyorsun.
Bak senin gibi kızın kıymetini bilememiş. Gel bak gel. Sokakta onun gibi binlercesi var.
Evet.
Sen daha iyilerine layıksın.
Bence de.
Bence doğru diyorsun. Evet hadi gel gel. Kıymetini bilen birine git.
Haklısın.
Görüşürüz.
Hadi.
Cilt bakımı çok önemli bu arada, iyi yapmışsın.
Hadi canım. Hadi, hadi. Ya ne bakıyorsun hadi sene.
Dergiyi basıma girdiniz mi?
Hayır.
Tamam, girmeyin sakın. Beni bekleyin.
Tamam.
Bay Mükemmelmiş. Göstereceğim ben sana Bay Mükemmel'i.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.